İşte Türkiye'ye kimisi karısını kesiyor, kimisi bıçaklıyor. Ya bu kadın ev gülü, evin gülü. Kadın dediğin evin gülü. Sana yani Allah tarafından güzel bir kendini böyle sen benimsin ben senin diyerek bu şekilde birbirine bağlanan bir insana sen nasıl bıçak çeken de nasıl tabanca çıkarta vurabilin yahu? Şunun hiç mi elinden su içmedin, hiç mi yemeğini yemedin mi? Hiç mi üstü başını dişettiği vakit şöyle bir sevinip şöyle bir doğrulmadın mı giydiğin vakit? Biz buna bakmayacak olsak Allah da bize bakmaz. Bu çünkü bir kere nimet Allah oraya yaratmış, bizi öyle öyle. Bu hasta olduktan sonra beni hatırladın mı? Hatırlayabilir mi? Biliyor musun?
Bilirim.
Bilir, bilir.
Kimseye teslim etmeyen, kimseye teslim etmeyen. İlahi tutmasam sırtımda gezdirecek.
Ela Yahud'sa sırtında gezdiririm diyor bak. Ya. Benden memnun mu?
Memnunum. Kimseye vermez.
Niçin ağlama başladım burada? Ağladım. Ağlama bakalım, ağlama. Sevdiğinden mi yoksa böyle kahrından mı?
Sevdiğimde.
Ha, sağ ol.